Sizlerle birlikte hem maçı izleyeceğiz hem de ahtapot yiyeceğiz. Şimdi ahtapotumuz burada. Böyle bir şey. Hiç yemedim.
Nasıl, görüşlerinizi alalım.
Güzel.
Vitaminli.
Tadı neye benziyor? Hiç daha önceden yediğin başka bir şey andırıyor mu?
Ama ekşi.
Evet, çünkü nar ekşisi var içinde. Galiba Foxy de istiyor.
Hı.
Evet, onun üzerinden puanın kaç?
10 üzerinden 9.
Afiyet olsun.
<laughs>